Merhaba arkadaşlar. Vitili Patili Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda tesettürlü bebeğimizin kollarını ve bacaklarını yapmıştık. Şimdi bu videomuzda bacakları birleştireceğiz. Gövdesini öreceğiz ve eteğini. Başlayalım. Şimdi bacağımızın birinde ipimizi koparmıştık. Diğerinde koparmadık. Devam edeceğiz bu iple çünkü. Diğer bacağı birleştirmek için bu bacağımızın yandan orta bölümüne kadar düz bir şekilde örelim arkadaşlar. Bu arada bacaklarımızı doldurduk elyafla. İkisini de sıkı dolduralım arkadaşlar bebeğimizi. Evet, şimdi yan tarafa geldiğimizde şöyle baktığımızda tam ortası oluyor yandan. Arkadan birleştirme yapacağız. Buradan ortaladığımızda da yine burası bu şekilde buradan birleştirmemize başlıyoruz arkadaşlar. Önce 3 zincir çekelim unutmadan. 3 zincir çekip buradan birleştirmemizi yapalım arkadaşlar. Şimdi birleştirmemizi yaptık. Daha sonra bunu bir kontrol edelim. Şöyle şu şekilde. Şöyle. Bacaklar eğri durmasın diye. Zincire kadar burada 13 sık iğnemiz vardı. Zincire kadar 13 sık iğnemizi örüp gelelim arkadaşlar. Zincire kadar 13 sık iğnemizi ördük. Zincire geldik arkadaşlar. Şimdi burada 3 zincirimiz vardı. Bu zincirimize 3 sık iğne yapacağız. 3 sık iğnemizi yapalım arkadaşlar. Sonrasında diğer bacağımıza geçeceğiz.
Diğer bacağımızda da yine 13 sık iğnemizi yapıp ortadaki zincire kadar gelelim arkadaşlar. Buradan 13 sık iğnemizi yapalım. Ortadaki sık iğne zincirlere kadar 13 sık iğne yaptık. Şimdi bu zincirlerimizi 3 sık iğne yapacağız. 3 zincir çekmiştik zaten. Burası bizim sıra başımız olsun. Şimdi burada bu sıramızda 15 tek bir çift yapacağız. 15 tek bir çift yapacağız. 32 olan sık iğne sayımızı 34'e çıkaracağız. Evet, 15 tek bir çift örerek sıramızı tamamladık. Bu sıramızda 16 tek bir çift öreceğiz arkadaşlar. 16 tek bir çift yaptık arkadaşlar. Buradaki ilmek sayımız 16 tek bir çiftle 36'ya yükseldi. Şimdi 36 sık iğne olarak bir sıra düz örelim arkadaşlar. 36 sık iğne olarak bir sıra düz ördük arkadaşlar. Şimdi kesmelere başlıyoruz, eksiltmelere. Burada 16 sık iğne bir eksilt yapacağız arkadaşlar. Yani sayımızı 34'e düşüreceğiz yine. Bu sıramızda 15 tek bir eksilt yaparak sık iğne sayımızı 32'ye düşürelim. Bu sıramızda 14 tek bir eksilt yaparak sayımızı 30'a düşürüyoruz arkadaşlar. 14 tek bir eksilt yaparak sayımızı 30'a düşürmüştük. Şimdi renk geçiş yapacağız arkadaşlar. Elbisemizi yapacağımız renge geçiyoruz. Burada rengimizi değiştirelim. Ve 30 sık iğne olarak İki sıra düz örelim arkadaşlar. Şimdi bu sıramızda 13 tek bir eksilt yapacağız. Yani iki kez yine eksiltme yapacağız. 13 tek bir eksilt yaparak iki eksiltmemizi yapıyoruz. Sayımızı 28'e düşürüp geliyoruz. Evet arkadaşlar, 13 tek bir eksilt yaparak buradaki sayımızı 28'e düşürdük. Şimdi gövdemize devam edeceğiz. Fakat ben doldurduktan sonra zor oluyor eteğini yapmak. İpimizi burada böyle kesiyorum. Öncelikle eteğimizi yapıyorum. Sonrasında zaten kesmeleri yapacağız. Kolları birleştireceğiz. Doldura doldura gideceğiz. Hem daha kolay olacak hem de eteği de bitmiş olacak. Bu şekilde yaparsak eteği yapmak daha kolay. Yani bana daha kolay geliyor. O yüzden buradan eteğimizi yapalım. Sonra gövdesine devam edeceğiz. İpimizi buraya bir sabitleyelim. Burada her sık iğneye çift batıyoruz arkadaşlar. Her sık iğneye çift batıyoruz. Bu sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Şöyle renk geçiş yerlerinden her sık iğneye böyle bu şekilde çift batıyoruz ve çift sık iğne yapıyoruz. Böyle arkadaşlar. Bir tur bu şekilde sıra başına kadar yapalım. Şöyle göstereyim. Her sık iğneye çift batarak bel çevremizi dolanalım arkadaşlar. Eteğimizin ilk sırasında her sık iğneye çift sık iğne yaparak başa kadar geldik. Şimdi arkadaşlar bu sıramızda ikili trabzan yapacağız. Yine her sık iğneye çift ikili trabzanlar yapacağız. Her sık iğneye gördüğünüz gibi çift ikili trabzan yapalım. Yine başa kadar yapalım arkadaşlar. Şimdi üçüncü sıramızdayız. Ben burada sadece iki kez arttırma yaptım. Fakat bu bebeğimde eteğin biraz daha kabarık olmasını istiyorum. O yüzden bu sırada, yani üçüncü sıramızda da öncelikle çift sık iğne batmıştık. Sonra çiftli trabzan yapmıştık. Şimdi bu sıramızda da 5 sık iğne bir çift yapacağım. Şöyle göstereyim. İlkinde çift battım. 1 2 3 4 5 ikili trabzan yaptık. Diğerine 2 tane ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde 5 tek bir çift şeklinde sıramızı tamamlayalım. Şimdi eteğimizin 3. sırasını da bitirdik. İlk sıramızda her sık iğneye çift batarak başlamıştık. İkinci sıramızda yine her sık iğneye çift battık ve ikili trabzan yaptık. Üçüncü sıramızda da 5 sık iğneye tek battık. Sonrasında çift battık. Yine ikili trabzan şeklinde bu sıramızda bitirdik. Şimdi arkadaşlar bu sıralarda dahil, yani 1, 2, 3 sırada dahil olmak üzere toplamda 12 kez, yani 12 sıra böyle 3 zincir çekerek trabzanlarımıza başlıyoruz. 12 sıra ikili trabzan yapalım. Her birine tek batarak. Evet arkadaşlar, eteğimiz toplamda 12 sıra olacak demiştik. Buradaki sık iğne ile birlikte toplamda 11 sıra ikili trabzan yapıyoruz. Son sıramızda 12. sıramızda etek ucu oyası kipricik şeklinde yapıyoruz. Bunu da şöyle göstereyim. 3 zincir çekelim ve yandaki sık iğneye batıp çekelim. Ve eteğimizi bitiriyoruz arkadaşlar. Eteğimizi bitirdik arkadaşlar. Şimdi gövdemizi yarım bırakmıştık. Eteğimizi daha rahat örebilmek için. Gövde kısmından devam ediyoruz kaldığımız yerden. Renk değiştirdikten sonra iki sıra düz örmüştük. İki sıra düz örmüştük. Sonrasında 13 tek bir kez yaparak gövdemizdeki sık iğne sayısını 28'e düşürmüştük. 13 tek bir kez yapmıştık. Şimdi burada 9 sıra düz örüyoruz arkadaşlar. Artırma eksiltme yapmadan 28 sık iğne olarak 9 sıra düz örüyoruz.
Evet, 9 sıra düz ördük arkadaşlar. Şimdi yanlardan birer tane eksiltiyoruz. Evet, iki yanlardan eksiltme yaparak 28 olan sık iğne sayımızı 26'ya düşürdük arkadaşlar. Şimdi bu sıramızda kollarımızı takacağız. Yanlardan orantılayıp takacağız. Ben sayı vermek istemiyorum burada. Zaten yana geldiğimizde 3 sık iğne ile gövdeye birleştireceğiz. Şu şekilde. Evet. Hatta bir tane alalım. Şöyle. Bebeğimizi alalım. Bu bebeğimizin şu kısmı, kolumuzun şu kısmı, başlangıç kısmı arkada kalacak şekilde tutalım arkadaşlar. Şöyle. Şu şekilde. Buradan 3 sık iğne ile kolumuzu birleştirelim. Bir koldan alıyoruz. Bir gövdeden. Şu şekilde. Yine bir koldan. Evet arkadaşlar. Bir koldan ve bir gövdeden. Evet, kolumuz tam yanda. Şimdi diğer yana kadar örelim arkadaşlar. Oraya geldiğimizde diğer kolumuzu birleştireceğiz. Bu ortada kalan sayıları sık iğneleri örüyoruz. Tam yana geldiğimizde diğer kolumuzu birleştireceğiz arkadaşlar. Yine bu başlangıç kısmımız arkada kalacak şekilde ayarlayalım. Bir koldan bir gövdeden alarak kolumuzu 3 sık iğne ile birleştirelim arkadaşlar. Şu şekilde.
Bir koldan bir gövdeden alalım arkadaşlar. Evet. Şöyle birleşimimizi yapalım. Arkada kalan sık iğnelerimizi de örelim. Başlangıç yerimize gelelim. Sonrasında elyafımızı dolduralım. Kesmelerimize devam edeceğiz arkadaşlar. Eksiltmelerimize devam edeceğiz. Evet, kollarımızı taktık. İçini doldurduk elyafımızla. Şimdi bu sıramızda bir tek batacağız. Bir tek. Sonra kalan bütün sık iğneleri keseceğiz arkadaşlar. Şu şekilde peş peşe kesmeler yapacağız. Şöyle bu sıradaki bütün sık iğneleri keselim. Sesi duyuyorsunuz. Patili canım, dostum benden ilgi istiyor. Video çekerken çok ilgilenemiyorum. Arkadaşlar bu şekilde kesmelerimizi yapalım. Sonuna kadar kesmelerimizi yapalım, gelelim. Bu sıramızda da 5 tek, yani 5 sık iğne bir eksilt yapacağız arkadaşlar. 5 sık iğne bir eksilt yapıp gelelim. 5 tek bir eksilt yaptıktan sonra burada 12 sık iğnemiz kalmıştı. Bu 12 sık iğnemizde 2 sıra düz örüyoruz ve gövdemizi bitiriyoruz arkadaşlar. Bu videomuzda bebeğimizin ayaklarını, bacaklarını birleştirdik. Kollarını gövdemize birleştirdik. Eteğini yaptık. Gövdesini bitirmiş olduk. Bir sonraki videomuzda bebeğimizin kafasını ve eşarbını yapacağız arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir inşallah. Kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olursanız çok sevinirim. Kanalımın adı bildiğiniz üzere Vitili Patili Örgüler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah.
Allah'a emanet olun. Sevgi ve örgü dolu günler dilerim. Hoşça kalın.